Evet, şimdi ne oynayacağız anneciğimiz?
Taş.
Evet. Hadi bakalım tahtalarla.
Ben de alacağım.
İlk sen çek Muzaffer Efe.
Düşmedi.
Ece şimdi sen çek.
Nereye?
Bir tanesini çek. Ama yıkma.
Nerede? Baba.
Hayır anneciğim, Ece kendisi alsın.
Nerede?
Hadi bakalım.
Anne nereden alacağım? Sultanım. Anne, anne. Yatıyor.
Şimdi yıkacaksınız anneciğim. Dur Ece, dur bir tane. Ece hepsini oynattın annem ya.
Ne olacak?
Bir tanesini çek hadi.
Su aç.
Aferin. Önüne koy çektiğin tahtayı. Şimdi Muzaffer Efe sıra sende anneciğim.
Ama! Kim
Aferin sana. Sıra Ece'de şimdi.
Dondu. Ben bu sudan. Sudan. Nereden anne?
Dur anneciğim, ben sana yardımcı olayım.
Öp.
Şunu al bak Muzaffer.
Ama
Ece çıkardım. Ece çıkardım.
nerede anne?
Yük- Üste bak, çıkarttım, onu alsan. Tamam. Şimdi sıra sende Muzaffer Efe.
Oh my God.
Ece küçük olduğu için yardımcı oluyorum.
Love, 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 love.
Evet, ben büyük olduğum için alamıyorum.
Sana, sana.
Evet anneciğim.
Ama daha daha büyük.
Anneciğim neden yukarıdan alıyorsun?
Hadi bak bir. Oo. Allah'ım.
Dur, sallamayın anneciğim. Ece. Dur, onu değil anneciğim, dur bekle, ben sana yardımcı olacağım.
Hı.
Ece. Al bakalım. Evet. Masayı sallamayın, yıkılacak yoksa.
Yes! Oha.
Hadi Muzaffer Efe. Üstten alma anneciğim.
Bilemiyor.
Şimdi sıra Ece'de.
Şiir.
Ece dur.
Oh my God.
Dur bekle anneciğim. Çektin mi? Aferin sana.
Oh my. Onu.
Aferin sana da. Sıra Ece'de.
Nerede? Burada.
Dur bakalım nereden çekebiliriz. Al bakalım. Evet, sıra sende Muzaffer Efe.
Neden alınıyor ben ben?
Abi.
Aferin sana. Ece dur, onu alma Ece dur. Oh. Yıkıldı.
Ama hadi bakmayacağım. Ama hadi bakmayacaktım.
Hadi bir daha döşeyin.
Ay ben de şey
Bir daha döşeyelim anneciğim. Dur. Dur Ece.
Ama düşmeyecektim.
Hemen iki dakika sonra geliyoruz, şunları döşeyelim. Evet, tekrar döşedik değil mi anneciğim?
Ee?
Hı hı.
Hadi bakalım. Kim başlıyordu? Kimde kalmıştık?
Ben, ben.
Tamam hadi.
Abim de.
Aferin Ece.
Evet. Bana yardım eder misin? Ben başlayayım.
Ben Ece'ye yardım edeyim.
Dur anneciğim dur. Ece sen.
Ama ben Ece.
Abi, abi, abi.
Al bakalım Ececiğim. Düşürme ama, tamam mı? Aferin, aferin.
Aferin.
Oh my god. Sın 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 sın.
Hadi sen. Hadi abi. Abi.
Yes, yes. Oh my god.
Abi yardım eder misin bana?
Tamam Ececiğim.
Ya. Abi sonra.
Ama al. Aferin. Aferin. Oh my god. Ece'ye yardım ederim.
Anne bak ben ne yaptım.
Ama Ece, ben sana almamıştım. Kendim almıştım.
Hadi bakalım. Ece bak düşüyor, düşüyor. Ece orada bir tane tahta var, onu çek annem.
Ama ben almadım kendime.
Ben attım. Ben attım. Yutuyor. Yutuyor. Yutamadı.
Ama ama.
Ama ben yardım edeyim.
Ece bak şunu alabilirsin.
Bunu da ben.
Hadi inşallah bozulma oyun. Hadi benim oyunum bozulma. İnşallah bozulmadı benim. Böyle işlerim aldı benim.
Ece sıra sende.
Nereden alacağım?
Araba <laughs> olur. Uva. Uva.
Hadi sıra sende Muzaffer Efe.
Tamam. Annem. Elbam da almadı. E nerede benim? Başta da almadı.
Var çok, hadi.
Hani? Hani?
Ye.
Ve yıkıldı. <laughs>
Vallahi yani çok güzeldi.
Bir daha yapın hadi.
Hadi döşeyin bakalım.
Ben döşemeyeceğim.
Ben düşerim bunu.
Al. Anne. Bu sefer ben tutabilir miyim?
Tamam.
Anne bak ayağıma bak. Bacak yok. Bacak. Bacak tanıdı. Anne bu benim tutum mu?
Evet, senin kutun, abin, abininki dolapta.
Bacağıma bakın arkadaşlar. Abi çıktı. Çıktı bak. Arkadaşlar. Ben abim başaramadı.
Başaramadı mı?
Başarıyorum.
Başaramadı. Hep yanlış yapıyor.
Ama başarıyorum.
Ben seni beğenmedim.
Ben o, bak ben de yapıyorum.
Çok güzel olmuş. Ama yanlış döşüyorsun.
Olsun anne. Şöyle.
Abim tanıdı.
Çok güzel olsun bari.
Abim tanıdı. Pepe iş beni.
Ben ev yapıyorum.
Abim tanıdı.
Ece!
Tanıdı. Pepe iş. Tanıdı. Tanıdı. Abim tanıdı. Pepe iş beni.
Saklambaç oynayan mı dedi? Oynamıyorsunuz. Saklambaç oynayan mı?
Oynayam.
Ben burada dursundan sonra.
Hayır, onları yerine koy ondan sonra. Aldıklarımızı topluyoruz.
Saklambaç oynuyor.
Ben de.
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii olmadı. Tabii tabii.
Ece! Ver onu bana! Dur, dur, dur.
Anne, abime bir şey değil misin?
Anneciğim.
Alo? Efendim? <laughs> Benim, benim de su telefonum olsun böyle. Telefonum olsun benim. Bir de Sara da telefon var.
Ben bebek oynamıyorum ki sadece.
Ben de oynamıyorum zaten telefonum var. Ve bir.
Ece ne yapıyorsun?
Şekil yapıyorum.
Ne şekli?
Oyuncak şekli.
Hoca seslimi. Öyle çektim saniye.
Abla. Anne bak bir. Anne.
Efendim anneciğim.
Bak bir.
Çok güzel olmuş.
Hey.
Bana.
Şimdi yuvarlıyorum.
Ben şimdi onda söz açacağım.
Yuvarlıyor.
Düzgün döşemedin demek ki anne.
Neyse.
Onu böyle.
Alamadım dediğimce alamadım.
Elimizi açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz ve onu böyle yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. İşte bir tane şöyle yapıyoruz. Şöyle, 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 bir de şuraya, bir de şuraya
Döndürdüm.
oluyoruz. Bir de şuraya oluyor. Bir de şuraya oluyor. Bakın. Onlar böyle tanınca Yuvarlıyoruz. Yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra birisi beni bastırıyoruz. Bir tane. Bu ayak değil. İş hoşuma gitmez.
Ya!
Hadi ver anneciğim abi. Anneciğim hadi. Ece ağlıyor ama abi.
Hiç komik değil.
Hadi ne diyorduk kapatırken anneciğim?
Saklambaç.
Hayır.
Saklambaç. Topluyoruz. Topladık.
Ece. Hadi bay bay de.
Bye bye.
Bye bye.
Şuraya geç dedi anneciğim, buradan görmez.
Bye bye. Du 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 da, du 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 da. Du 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 da, du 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 da.
Yumurta pişecek. Leba. Tut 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 da, tut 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 da, yumurta pişecek. Leba.
Du du.